Hadi bakalım Jagdtiger, göster kendini. Ya bu Jagdtiger da istediğimiz gibi böyle döndüremiyoruz yani şeyi, boruyu.
He şey tek şey olması lazım o.
Aynen.
Sadece öne doğru bakabiliyor.
Aynen öyle.
Ama onlar süper abi ya. Uzaktan falan attın mı pert ediyorlar.
Aynen. Bir bakacağız şimdi.
Kilimi çaldı.
Hadi be. Vay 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 vay. Aman oyun bitmesin de hemen yavaş yavaş geliyorum ben zaten bundan.
Tiger iki var burada. Kesin kesecek beni.
Of, isabet dedi abi. Motorunu çok fena vurdum ben. Bu adamın motorunu var ya mahvettim abi. Bak şimdi bir daha vuruyorum, bunu öldüreceğim şimdi. Bak şimdi bum, hedef yok oldu.
Gördün mü? Dedim ben sana o Panzer yetmiş iyi diye.
<laughs> Ya ya ya. Uzaktan manyak vuruyor ya. Uzaktan manyak vuruyor. Ben şöyle biraz daha ilerleyeyim şimdi. Orada bir tane tank var.
<laughs> Adam Rus tankıyla Alman tankını ittiriyor. <laughs>
<laughs> De biraz Ruslar kendini biraz güçlendirmişler bu oyunda.
Ya Rusların oyunu zaten abi ondan ya.
Aynen işte o yüzden. Ama işte. Halbuki tarihte belirlenmiş biliyor o Alman tankları herkesi üstündür biliyor o.
Alıyor. Evet.
Yani bu Tiger tanklar ne baba tanklar abicim.
Hele şu Panterler abi gelmiş geçmiş en iyi tank abi.
Panter'e yani işte geldi anlat Sovyetlere, Ruskilere.
Evet abi. Hı. Sovyetlerin ne vardı ki abi? Bir T otuz dört için yani ona binme yani ayakta yürü daha iyiydi yani.
<laughs> Sonradan geldi zaten bu T on ne bileyim ne.
Ya savaştan sonra.
Savaşın sonlarında yani. Değil mi?
Evet abi. Şu T otuz dört yetmiş altı mesela o da s- İkinci Dünya Savaşı'nda yani T otuz dörtün bir üst modeliydi yani.
Yani.
Uzun namlulu.
Yani. He.
Yani onun içinde yani nasıl diyeyim sana konservenin içinde balık gibi bir şeydi.
<laughs> Oh öldü lan o. Onu kim vurdu? De ama bu E S iki herhalde vardı.
O eski e, İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında vardı abi.
Yoksa? Sonlarında evet.
Evet. Berlin'e onlar girdi abi.
Aynen öyle. Ha doğru. Uf, benim çocuğumu nasıl vurdun lan sen orada öyle. Kâr olası diyeceğim, beni vurdu lan. Ya abi ağaç var. Anasını sattım ağaç. Niye buraya dikiyorlar? Şimdi ağaca geçeyim dedim diyor. Çünkü adamı görmedim. Ondan sonra o beni vurdu rahatça ya. Pilotumu vurdum maşallah. Hepsi gidiyor. Onu öyle. Evet demek bu sefer tier üç tanklardan oynuyoruz ha.
The German.
<laughs> Yapma abi ya.
<laughs>
Ne yapayım ben de Tiger Tier üç var ya.
Ha.
Sen Tier beş altı dolaşıyorsun ama.
Ama valla doğru doğru ben abo tank orada lan, düşmanlar hepsi orada yok. Onu lan konsantrasyon yap. Atilla'cığım tanklar hep önümden geçiyor, ben sonradan görüyorum diyorum.
<laughs>
Şey bu oyun çıktığında İkinci Dünya Savaşı beni beni çok etkiliyor bu Almanya ya.
Ben de abi aynı.
Ben hiç oo fena vurdum onu. Bu Sovyetmiş ne bileyim İngilizmiş beni hiç umursamıyor biliyor musun?
Ya benim bütün e, tak karşı takımdaki herkesi beni ilgili abi.
Amerikan.
Yani İkinci Dünya Savaşı ben yani şey e, seviyorum abi. History benim işim.
Ha doğru. Ama ben Deutsche'yi çok seviyorum.
The Germans.
<laughs> Abi niye ölmedi lan bu?
Geldim.
Ad- adam orada. Aha. Aman lan aman lan aman lan. Orada da düşmanlar biliyor musun? Ha ölmüş zaten.
Evet,
<laughs> Yavaş ol yavaş ol orada önde. Adama kritik hasar verdim de.
he, gördüm.
Asist olduk lan. Kim onu öldürdü ya?
Başka biri aldı.
Haydutlar.
O da Tiger'mış ha o da.
Hırsızlar. Ha onu çok fena vurduydum onu ben.
Aa solda biri var.
Sonra onu biri rahatlıkla kesti. Solda biri mi var dedin, hemen geliyorum.
Şeyin kilisenin arkasında. Aldı biri zaten. Challenger geldi.
He, almıştır almıştır evet. Duvara yapıştın mı oradan?
Evet. Küçücük yerlere takılıyor ya.
<laughs> Yani normal. Sen kimle savaşıyorsun kurban burada?
Hemen çal kilini abi.
Niye ölmedi lan bu? Bu. Pilotlara falan kestik de.
İyi ben geleyim.
Vur abi.
Ha,
<laughs> Ama herkes buraya geldi. <laughs> Çekelim şöyle.
tabii abi. E- Easy kill.
<laughs> Easy kill doğru.
Şu tarafta biri var.
De e, ge- gerçekçi muharebede oynadık mı e, acayip kızarlar ya. Birbirinin killini çalınca.
He ya.
O çok şey insanın zoruna gidiyor.
Tiger iki var burada. Nasıl bu tier üç oluyor?
Ha. Hele hele bir hele bir de şey vardı. E, gerçekçi muharebede birbirini vurdun mu böyle ölüyordun.
Hmm.
Sonra onu çektiler. Farkında mısın onu sen?
Yok ben pek fazla <laughs> team kill yapmayınca.
Ha sen oynamadın mı? Sen oynamadın mı onları?
Yok ben abi ona. Arada bir böyle bir giriyorum oyuna oynuyorum.
Okey. Onları nasıl kaçırdım orada ya? Hayret.
Alacak beni.
Of. Abi. Oradalarmış lan.
Benim de her şeyim patlamış ha.
De, fena vurdum ona ama ölmedi. Orada üç kişi var diyor o. Bak çok fena vuruyorlar beni.
Abi kıpır kıpır demiyorum ki şeyler kırılmış benim paletler.
Pil-, pil-, pilotumu öldürdüler ya. Ha, hedefi yok ettim yok. <laughs> Beni vuran adamı ben çok fena vurdum ha.
<laughs> Vurursun abi sen de. <laughs> İyi oynuyor.
Tiger, Tiger kaçma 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 lan, kaçma lan.
Kaçtı. Aldın.
Oo, onu da fena vurdum.
Aldın.
Aldım onu, aldım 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 aldım.
Aa Yacht Panzer var.
<laughs> De onda ilk bak kaç kişi orada vurdum ben biliyor musun? Maşallah. Bir tanktan üç tane adam götürdüm, iki asist. En sonunda biz de gittik. Ne yapalım? Canı sağ olsun. E S iki ya. Bir şey Panter deneyelim bir bakalım. Asist.
E S iki de çok güçlü tank ya.
E S güçlü. Sovyetler yani bu oyunda acayip üst, üst.
Ya şu veyahut da yüz yüz elli iki.
O ne lan? Abi ne oldu lan? Biri beni vurdu. Hemen öldüm. Nereden vurdu bu beni?
Vay, Vay Camper o zaman.
Aynen öyle ya. O ne lan? Neyse bir tane yedekleme varmış. Güzel. Devam edeyim bundan ya. O da şanssız gittim ben ya.
Base Camper o zaman abi.
Adam orada harika bir camping var orada. Ben öyle gitmeyeyim. Ben şöyle dolanayım. Aha.
Oh, Tiger iki aldım.
O ne lan? Hedef hasarı verilmedi diyor.
Nasıl verilmez de.
<laughs>
Abi beni aldı E S iki. Seni alan adam beni de aldı.
Hadi be. Ulan Panter. Bu Panter de çok yavaş yavaş geri geri gidiyor.
Ya ya ta- Panter'in hareketi çok yavaş.
Üç tane pilotumu kesti lan bir vuruşta.
Oha.
Biz bunu kaybettik. Bizim takım var ya çok berbat çıktı.
Abi adamlar camp yapıyor burada ya.
Camp, tamamen camp. Orada üç tane tank var abi orada.
Ve, ah, o seni alan T yirmi dokuz beni yine aldı ilk baştaki.
Hadi be.
Ha ya başlar başlamaz vurdu beni.
Ay ay ay. Neyse şurada onarım yapıyoruz. Seninkiler bitti mi şimdi tankların?
Yok bir tane daha var abi.
Okey. Gel kurban ben de biraz camping yapayım gel. Gelmez ki işte. Ha, Mirza yavaş ol. Yavaş yavaş. Çekil oradan Mirza.
Of bir sürü var.
Çekil çekil çekil. Arka arka git. Arka arka git Mirza. Orada var hepsi. Bak gördü bizim oğlan gitti. Bak oraya biz gidemeyiz. Orada var ya mükemmel bir şekilde camping yapıyorlar ya.
Dört tank var orada abi.
Ya baksana hepsini bizim arkadaşların hepsini kestiler.
Aa geliyor Tiger iki.
Aha geliyor geliyor. Dayanamadı öyle mi?
Aa T yirmi dokuz da geliyor.
Hedefi yok oldu.
Bir tane daha var abi solda.
Abi, abi var ya böyle bir tane vururum ben diyorum. Çok fena vururum ya.
Ha beni vurdu.
Vurdu mu seni?
Üç kişi gitti benim.
İşte o beni çok... O da hani benim üç tane pilotumu öldürdüydü ya.
Ulan. Geçer diye sandım da geçmedi lan.
Aldı ben işte.
Biz neredeyiz ya? Biz neredeyiz ya? Göremiyorum ki vallahi nerede olduğumuzu göremiyorum ha. Abi bunlar ne? Öl Abi o ben de öldüm lan. O ne lan?
Yok abi, karşı takım çok kötü.
Oh, arkamdan vurdular. Arkamdan vurdular. Ya yandan vurdular diyeceğim. Adamlar bizim etrafımızı sardılar biliyor musun? E S iki.
Hmm. Bir şey yapamadık.
Adam akıllılık yaptı. Bir şey yapamadı. Ya bizim takım çok şey. Çok çok kötü çıktı takım. Baksana hepsi ölüyor şimdi bizim takımdakiler.
<laughs>
<laughs> Diğer takım çok iyi çıktı. Yapacak bir şey yok. Ama biz gene de güzel yani oynadık yani. Fena oynamadık.
Sen sen de süper oynadın.
Yok ya.
Sen gene kill mil aldın abi.
Sen almadın hiç.
Bir kill. üç üç tankla bir.
<laughs>
Sen dört kişi almışsın.
Ha.
Kötüydü bu, çok kötüydü.
Hı hı. Bir saniye. Evet. Bir bakalım. Şimdi ilk tankımda ben çok iyi oynadıydım. İkinci tanktan gideyim derken oradan sürpriz olarak adam kempingciler fena vurdulardı benim tankımı. Sonra üçüncü tankta bir tank daha öldürebildim.
Hı. Şey.
Ama ilk tankımdan maşallah üç tank, üç tane kills, iki tane asist yaptıydım ben.
Ha, güzeldi o.
Hatta üç asist pardon.
<laughs>
Ha, orada bayağı bir iş yaptık canım. Birinci gelmiş bir de.
Sen birinci geldin ya.
Neyse inşallah. Yani inşallah gene de seyircilerin hoşuna gitmiştir ya.
<laughs>
Biz bunu hak ediyoruz değil mi herhalde bir yüz like Mirzacığım?
Hak ediyorsun. <laughs>
<laughs> Evet duydunuz arkadaşlar. Like vermeyi unutmayın, paylaşın ve tabii ki abone olun. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.